tezgah ya gördü. Federasyonun ağır toplarından biri topa bilerek elle dokunuyor. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan. Tayyip Erdoğan. Yalnız ayağının <laughs> dişiyle fena reis. Selam olsun. Bu gol golü. Bak bak bak. Üf, <laughs> <laughs> köşe. İşte, i̇şte gol. Sağ Volkan'ın solundan topu alana gönderiyor. Skor 3-1'e geliyor. 7. dakikaya girerken golün adı Recep Tayyip Erdoğan. Yine Recep Tayyip Erdoğan vuruyor. Kendi Afcan orada zorlandı olmadı. Kontrole bak! Ha, aynı golmüş. Tamam, replay'miş ama. <laughs> İyi kontrole bak. Arkaya Dolunay ekler misin? Arkaya Dolunay ekler misin? Aynen aynen. <laughs> <laughs> Recep Tayyip Erdoğan, yetenekleri skills movie. Skills. Gibi. Dolunay. Ama şey Dolunay, 1.35x. Aynen. Ama o şeyi de hızlandır biraz, videoyu. Tahcan orada zorlandı olmadı. Susar, herkes susar, her yer kural. Yıkın duvarları, uğrak, yanıma uğrak. Yazı tura, kelim tüm kolları. Koy koy yeni bir kal. Onu da geçeyim iyi bir fark Zoruna gidenin dili kurak Kapalı kapıya çeneni tak Boş ver <laughs> geri topla Verdiğin değerin dili olsa Kalbimi vurmuş gidiyorsan Acı diliyorsan ve de biliyorsan Kızgın günlerin üstüne düşmüş dolunayım ben Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben Of. Ben ölmezsem yine ara Kara gibiyim sobalara Bizi doldursun odalara Kızgın günlerin üstüne düşmüş dolunayım ben Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben Sana. Reis solak mı ya? <Gülüyor> <Gülüyor> ne offside'ı bazıları silivriyor özlemiş. Hayatım versin istediğimi Zorlama düşerim şeytan duymasın dinlediğimi Koyma gitsin turra Zorlama kadereye diri batma Diri batma Diri batma Normalde döneceğim hayatım versin istediğimi Zorlama düşerim şeytan duymasın dinlediğimi Koyma gitsin turra Zorlama kadereye diri batma Diri batma Diri batma Kötü gönüllerin üstüne düşmüş doğum Oldum bir kere yok olayım ben Koştum firara Beni ölmezsem yine ara yok olayım ben. Koştum firara, beni ölmezsem yine ara. Karakış gibiyim sobalara dizi doldursun odalara. Bu ne? <gülüyor> <gülüyor> of ya. <laughs> Ne ne abi? Tertemiz gol. Tabii canım tertemiz gol. Tertemiz. Hiç sıkıntı yok. Bir şey demedim. <laughs>